4-5 yıldır skleroderma rahatsızlığım var. Buna bağlı olarak yutkunma güçlüğü, ondan sonra uykusuzluk, kalp rahatsızlığı sıkıntı veriyordu bende. Yürümede falan zorluk çekiyordum. İşte eğilip kalkmada falan. Namaz kılmada falan işte eğilip kalkmada, hani ellerimi koymada falan kalkamıyordum. Tıbbi olarak işte o araştırma hastanesine gittiğimizde ilaçları kullandık. Bir ay falan kullandık herhalde. Ondan sonra kullanmadık. Şeyde gitmedik yani kontrola. Burada ben televizyonda izliyordum işte. Pahalı bitkileri 4 ay kullandım. Büyük ölçüde faydalarını gördüm büyük ölçüde. Yani yürümede rahatlık, bu kalp rahatsızlığı mesela yatamıyordum. Uykusuzluk falan vardı. Bu kalp şeysine bağlı. Ondan sonra bazı sıkıntılar var işte onların çoğu gitti elhamdülillah. Yutkunma zorluğu işte yutkunma güçlüğü vardı. Bir şey, ufacık şey yutamıyordum yani. Oturup kalkmada falan dizlerim mesela iş yapamıyorum namaz kılarken falan. Onlar rahatladı. Yani rahat eğilip kalkabiliyorum şimdi. Rahat olarak. Hani ellerimi koymadım. Rahat kalkıp eğilebiliyorum. Yürümede vardı. Yürüyemedim. Yani topuklarımın üzerine hiç yani basamıyordum. Fazla yürüyemiyordum fazla. Öncekine göre biraz daha rahattım yani. Hocamdan Allah razı olsun. Zaten ona inandım yani televizyonda izliyordum. Ona inandık. Eşime de söyledim. Ben başka yere gitmeyeceğim dedim. Ömer Coşkun'a gidelim dedim. Allah razı olsun. Yani bu bitkilere de inanıyorum zaten. Cenab-ı Hak hayırlı muratlarını versin inşallah.